Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Modsuz Survival serimize, efsane serimizin altıncı sezonunda sizlerle yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Bugün hoppa arkadaşlar üç tane Wither kafamız, ulan alttan ne garip görünmüş. Wither kafamız var gördüğünüz gibi. Bunları düşürebilmek için iki gündür canım çıktı arkadaşlar. Şuradan istatistiklerden canlılara gelirsek ya böyle bir şanssızlık olamaz. yüz altmış bir Wither iskeleti öldürmüşüm. İki defa onlar öldürdü. üç tane çıktı. yüz altmış bir Wither iskeleti. Ama arkadaşlar iki tane toplamışken tam üçüncüyü arıyorum abi. Düştü. Gördüm eminim. O ara bir şeyler oldu. Canım azaldı. Kaçmaya çalıştım. Blaze'ler falan vardı. Orada bana bir şey Blaze'ler yaktı muhtemelen. O yüzden bir tane daha bulmam gerekti. Yani Wither kesebilmek için iki gündür abartmıyorum saatlerce <laughs> Wither öldürdüm. Wither toplamak için yüz altmış bir tane Wither. Bir de çok da spawn olmuyor Allah'ım. Canımı var ya, canımdan can gitti ya. yüz altmış bir taneden dört tane diyelim biz hadi o giden de dört tane kafa anca düştü arkadaşlar. Olsun abi, bugün Wither keseceğiz ve artık fener yapacağız. Çünkü niye bu kadar acele ediyorum? Arkadaşlar burası geçici base'imiz deyip duruyordum. Gelişme base'imiz. Tabi oraya da orayı da terk edip gidip daha yüzüne bakmayacağız değiliz arkadaşlar tabii ki. Belki oraya mini sistemler bile kurabiliriz ileride. Orası tabii ki bizim yine base'imiz. Arkadaşlar buralara tam buraya bir yere bir tane malikane veyahut bir base, tam onda emin değilim, kurayım diyorum. Bir ev yapayım diyorum ve ardından şu önümde görmüş olduğunuz boşluk zaten benim base'imin, base'im için ayırdığımız alan. Buraya şehir yapmak istiyorum arkadaşlar. Daha doğrusu şehirde değil de ufak tefek build'lerle çoğaltmak istiyorum. Birdenbire büyük şehir demeyelim tabii ki de. Ufak tefek build'lerle, sistemler, ne bileyim böyle yollar, beller, bir şeyler, güzel güzel şeyler kurmak istiyorum. Burası benim topraklar. Şuraya bir ev kurmak istiyorum arkadaşlar dediğim gibi. Arka tarafına da belki bir şeyler yapılır, köprü falan yapılır. Önüne böyle yerleşeceğim. Fener lazım çünkü e, modern tarzda yapı yapıldığında veyahut normal bir yapıda da şu şekilde çarpık e, yerlere yapı yapılmıyor. Ha, e, daha çok orta çağ tarzı şeylerde böyle dağlar, tepeler güzel oluyor ama modernde çok da gitmiyor arkadaşlar. Bilmiyorum, daha tam da karar veremedim. Öyle bugün Wither keseceğiz size, e, nedir kalemizi bir göstereceğim ve arkadaşlar. Abi şu nedir ya? Buraya kar yağmış olamaz. Bunu e, muhtemelen Enderman bir yerden ge- alıyor getiriyor ama nasıl oluyor anlamadım. Mob farmımız arkadaşlar çok verimli değil biliyorsunuz. E, bu arada barutlar aldım, o yüzden bir sürü fişek yaptım. Çünkü ha, o kadar da çıkmış bak. Saatlerce A F K bırakıyoruz, bu kadar çıkıyor. Çünkü arkadaşlar geldik tam buraya kurduk.
<laughs> Ve e, burada e, spawn olmasını etkiliyor. Bunu zaten arkadaşlar bunun yapımını çok kısa sürüyor. Bu basit bir mob farm. Hani zaten serinin başında yaptık abi ki. Hani en azından e, kanat bulduğumuzda bizi bir zaman götürsün diye on beş katlı e, bir mob farm var arkadaşlar. Onu yapacağız yine. Ortak olarak kullanacağız. Abim ve dayımla. Öyle onu da göstermek istedim. Şurada da arkadaşlar Allah fişeklerimi koydum diyecektim. Merdivenimiz de güzel oldu değil mi? Bence gayet tatlı oldu. Arkadaşlar burada da fişeklerimiz var. Hatta fişek elimde fazla. Abi o kadar çok fişek kullandım ki Wither kafası bulmak için. Burası şuraya kadar falan doluydu. Hepsi bitti. Şimdi Wither'ı nerede keseceğiz? Normal arkadaşlar artık her seride Wither kes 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 normal şekilde kesebiliyoruz. İki Wither bile aynı anda kesebiliyoruz. Problem olmuyor. Ben normal sistemde yani end portalın altında bildiğiniz sistemde keseceğim. Ama öncelikle End'e bir gitmek istiyorum. Şey End'e diyorum. Nether'a gidip Nether kalesini size bir göstermek istiyorum. Çünkü dayımla biraz oralara yarım bloklar falan döşedik. Yine dayımın base'e, belki abimin base'e. Dayımın base'de spoiler var mı bilmiyorum. O da yakında bir şeyler yayınlar diye düşünüyorum. Abimin base'de de keza. Bir de uğrarız, bir, bir şeyler bırakırız. Arkadaşlar buradan gidince kısa yoldan, şu taraftan yol var ama kısa yoldan Nether kalemiz burada. Şu kalenin devamı da var. Ee, tam lavın üstünde olmadığı için arkadaşlar biraz zor spawn oluyorlar. Buralarda yemin ediyorum canım çıktı iki gündür. Ama sonunda üç tane Wither kafasını bulmayı başardık ve Wither'dan çok Enderman spawn oluyor abi. Böyle bir olay görmedim ben ya. Gerçekten çok saçma. Ve şuralara da yarım bloklar döşedik arkadaşlar. Biraz hızlandırmalar falan çekmeye çalıştım ama onları koyar mıyım veyahut ne kadarını çekmişim hatırlamıyorum ama. Dayımla buralara yarım bloklar döşedik. Şuralara da arkadaşlar şu tarafı da göstereyim. Buradan da kalenin bir parçası var. Burada da spawn. Şöyle bir yer yaptım kendim girişini. Oba. Buradan da arkadaşlar böyle girildiğinde şurada da gene de spawn oluyorlardı ama biz burayı yaptıktan sonra hiç spawn olmadılar. Ben kafa toplarken de dayım geldi sağ olsun. Şuralara falan yarım blok döşedi. Hani buralarda spawn olabilsinler diye. Buradan da yukarı çıkılıyor. Hemen şuradan. Yukarıda bölüm bölüm spawn oldukları yer var. Oraları şimdi uzun uzun göstermek istemiyorum. Nedir kalemiz? Burası arkadaşlar. Birazcık sıkıntı bir bölgede ama yapacak bir şey yok. Aa, burada da üç dört tane Wither varmış. Aa, bunlar gerçekten bizi çok probleme soktular. Bir de <laughs> videoda diyorum iki üç tane öldürüyormuşum, düşüyormuş arkadaşlar. Özellikle şunlar şeyler, şunlar çok sinir bozucu oluyor. Hop arkadaşlar darbe basılı olduğu için böyle zıplayıp tek atabiliyorum. Yok abi. Ya bilmiyorum hani bir on altıda spawn olma oranını mı düşürmüşler, ne yapmışlar? Spawn olmuyorlar abi. Şey spawn düş. Aha! Oha lan! Yemin ediyorum düştü. Abi şansa gel. <laughs> Yoo! Abi videonun şansına balına bak. Allah Allah uçmuyor. Lag'a girdim. Abi videonun balına bak. Sizin şansınız arkadaşlar bu.
Abi neler çektim yemin ediyorum tahmin edemezsiniz ya. Allah! Lan dibimde varmış bir tane, görmedim. Çok karanlık arkadaşlar. Ya şu Wither'lardan kafa düşürmek için yüz altmış bir taneden dört tane düş. Şurada videoda üç tane kes, <laughs> bir tane düşsün abi. Canınızı yerim nasıl dua ettiyseniz. Ama ben video şansını yani öldüm abi bu arada. Şurada bir yerde öleyim de bari. Ee, tamam abi. İki kere de öldüm bu arada, zaten gördünüz. Hatta bir, bir tane de Blaze'ler öldürmüştü sanırım. Tamam abi. Şöyle dönebiliriz. Bu da sizin şansınız oldu arkadaşlar artık. Bir dahaki fener için. Veyahut abim veya dayımın ihtiyacı olursa onlara verebilir. O ses neydi lan? Onlara verebiliriz. Şimdi base'imize bir dönelim. Base'imizdeyiz arkadaşlar. Gerçekten efsane oldu ya. Şunları hemen kırayım. Bunlar kazmayla hiçbir şey fark etmiyor. Elle de kırsan aynı geliyor. Üstte şu dursun abi. Vay be. Arkadaşlar bu arada şuralar bile bak kemiklerle falan doldu. Wither'lardan düşen. Şu fırınlarımızın kömürü kalmamıştı. Resmen kömürle fullledim. Wither'lardan düşen kömürlerle yani. Şimdi arkadaşlar yanımıza e, dört tane ruh kumu alacağız. Ruh kumu getirdim hiç hatırlamıyorum. Olmadı Nether'a geçince de alabiliriz. Varmış abi, dört tane alalım. dört tane de obsidyen alacağız. Hem de arkadaşlar size bir göstermeye çalışacağım elimden geldiği kadar. beş tanesini de alalım. Abi hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Direkt kesilecek ama inşallah bir sıkıntı çıkmazsa. Başka yanıma bir şey alacağım mı? Gerek yok abi. Hadi gidelim. Endimize geçelim ve orada Wither boss'u keselim. Nether yıldızımızı, yıldızımızı alalım. Şunlar da var ya, altın bot bir şey giymiyoruz diye şu takibe bak ya. <laughs> Bu arada bunlar arkadaşlar normal piglinlerden farklı. Onların hepsini anladım arkadaşlar. Oyunu anladım. Sadece isimlerine çok hakim değilim ama hangisinin ne olduğu, kimin neye giyince saldırdığı, saldırmadığı, ne düştüğü hepsini biliyorum. Rahat olabilirsiniz. Abi endimize geçtik. End portalımızın altından ufak bir... Bu ne lan? Bu ne kadar spawn olmuş. Aslında buraları da aydınlatmak lazım var. Hiç spawn olamasınlar end'de. Çünkü sürekli çıkıyoruz bunlarla, başımız belaya giriyor. Şimdi şuradan bir yerden girelim. End portalımızın altına doğru bir merdiven yapacağım öncelikle. Oraya güzel bir sistem gibi bir şey kuracağız arkadaşlar. Bir daha Wither keseceğimiz zaman hiç böyle yorulmadan etmeden oraya Wither'ı sıkıştırıp kesebileceğiz. Nether portalımızı şey, End portalımızın altını ben bir açayım. Evet arkadaşlar, End portalımızın altını şu şekilde açtık. Şu köşeleri yani toplam komple açtık. Buradan sonrası zaten yok. Ee, ve arkadaşlar şöyle bir şey yapıyoruz. Bu tam simetrili. Yani şurasını saymıyorsun. Bu arada orayı kapatalım, kafamız karışmasın. Buranın aslında üç blok olması lazım ama obsidyenleri koymak için arkadaşlar. Yoksa obsidyenleri koyduktan sonra etrafını doldurup iki blok yükseklikte de yapabiliriz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş oluyor. Bunun tam ortası gördüğünüz gibi şurası. Ve buralarda bir, iki, üçüncüye geliyor. Şuradan da üçüncüye geliyor. Tam arkadaşlar buraya sıkıştırmaya çalışacağız. Buranın yani simetri tam burası. Buraya obsidyenimizi alıyoruz. Tam buraya şöyle. Çok tutorial gibi de anlatmak istemiyorum. Çünkü ben de arkadaşlar yabancı bir YouTuber'dan tutorial'dan izledim. Zaten bunu çok öncedir biliyoruz. Bu şekilde buraya spawn olacağı yeri tam buraya getirmeniz lazım arkadaşlar. Böyle yan spawn edeceğiz ama Wither kalkıyor ya. Tam ortasına sıkışacak. Ardından dediğim gibi şuraları doldurabiliriz ama çok da gerek yok. üç blok yaptığınız zaman bu şekilde Wither'ı yan spawn etmiş gibi böyle koyuyoruz. Üstünde bir blok boşluk kalıyor arkadaşlar. Şöyle.
Ondan sonra da kafalarımızı tık tık yerleştiriyoruz ve üçüncü de yerleştirdim. Şu anda zaten sıkıştı. Bir patlamasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir canımız gitmesin. Wither'lı tepeler başarımı. Patla bakayım Wither. Kurtulsa bile keseriz lan biz bunu. Kurtulamaz inşallah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sıkıştı. Hatta kendi kendine canı gidiyor ama ben tabii ki beklemeyeceğim. Şova gerek yok abi. Bunu böyle darbe basılı kılıcımızla hızlı bir şekilde kesiyoruz. Canı yarıya indikten sonra aşağı bile inse yine çıkamıyor arkadaşlar ve bu şekilde çok nice bir şekilde Nether yıldızımızı elde etmiş oluyoruz. Burayı da bozmayacağım tabii ki arkadaşlar. Hatta bir, bir tık daha merdiveni şöyle şuradan genişletelim. Hem ileride kullanırız hem abim ve dayım da kullanır. Serverımıza hayırlı ve uğurlu olsun. Zaten basit bir şey. Böyle basit şeyleri tabii ki videoda göstereceğim ama arkadaşlar uzun ve zor olan sistemleri hani ben de e, tutorial'dan falan izlediğim için hani öğrensem de mantığını anlasam da hiçbir şeye bakmadan yapsam da sonuçta benim yapmış olduğum bir şey olmadığı için e, ve tutorial olarak size anlatmadığım için çok da şov yapmaya gerek yok diye düşünüyorum. Şuraları da kırayım abi. Böyle geniş geniş olsun. Artık burası hazır. Tamam abi, süper. Yani ayrıntılı anlatmak istersem tutorial videosu yapılır abi. Onun için onu, onu söylemek istiyorum yani. Nether yıldızımız oldu ve artık burada Wither spawn edebiliriz. Bu meşale inşallah etkilemiyordur. Tamam abi. Şuradan çıkalım ve burası da böyle kalsın. Süper. Şimdi Allah, baktım mı ben ona? Dönüyoruz ve size bir şey daha göstereceğim. Bir uyuyalım. Günün sözü neymiş abi? Umut doğar genellikle. Her şey umutsuzlaştığında. Legolas. Bir yudum kahve alalım. Arkadaşlar mutsuzun vazgeçilmezi biliyorsunuz çaydır. Ama biz geçen sezon hep akşamları çektiğimiz için ben bu sezon hep gündüzleri çekiyorum ve sabah kahve içiyorum arkadaşlar. Sabah mesela onda falan on buçuğunda video çekiyorum. on birinde yani e, o yüzden de kahve iç, içiyorum. Çay, e, bunu niye bu kadar açıkladım bilmiyorum arkadaşlar. <laughs> Öyle dostlar, şimdi merkeze gideceğiz. Merkezde ne var biliyor musunuz? Demir farmı. Dayım ve abim demir farmı yapmışlar arkadaşlar. Çok güzel, bana da söylediler zaten. Ben demir farmı çok sevmediğim için yapımına çok gitmedim. <laughs> Arkadaşlar demir farmımız burada. Hatta dayım şu abim anlatıyor. Dayı diyor köylü bir türlü seçemedi diyor. Yok yakışıklısı olacak bilmem ne diyor. Ha, gözümüzün önünde bir tane daha golem düştü ve tıpkı arkadaşlar geçen sezon yaptığımız e, demir farmı gibi aynısı abim ve dayım yapmış. Ellerine kollarına sağlık. Ve daha yeni yapıldı bu arada, çok olmadı. O yüzden aşırı bir demir birikmemiştir diyecektim. Yine de her türlü işimizi görür. Buradan arkadaşlar fener yapabileceğimiz kadar demir alacağız. Hatta bunun hepsini ver, hepsini demir bloğa çevirelim ya. Vatana millete hayrımız olsun. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Abi iki stack artı kırk sekiz tane mi ne gerekiyordu? Oo, bu arada bayağı hızlı spawn oluyorlar. Arkadaşlar o kadar demir yok. Base'dekileri de çevirmek zorunda kalabilirim abi.
Dediğim gibi de arkadaşlar bu daha bir iki gün olmadı bile ya bu farm yapılalı. O yüzden bu kadar birikmiş. Yine mükemmel tabi de. Ben zaten bunu bekledim arkadaşlar. Demir farmı yapıldı dedim, hemen Wither keselim. Bu arada şurada köylülerimize de bakalım ne durumdalar. Arkadaşlar güzel. Buradan base'imize köylü götürmek istersek de götürürüz. Ha, çok da önemli mi? Değil açıkçası. Dayım zaten her köylüyü çıkarmış. Ondan da alabiliriz. Vaş arkadaşlar. Şu iki tane demir benim işime yaramaz abi. Şunu tamir edersem bunun daha çok işine yarayacaktır değil mi? Aslanım benim. Sen koru oğlum merkezi. Şimdi base'imize dönelim. Düşündüğüm yere. Aa bu arada lamalar var burada. Bendekileri de bir bloğa çevireyim arkadaşlar. Yetecek mi bakalım? İki stack artı kırk sekiz tane diye hatırlıyorum ama gerekirse elmaslar elmas her şeyi bir bloğa çevireceğiz arkadaşlar. kırk bir oldu abi. Muhtemelen kırk sekiz diye hatırlıyorum. Biraz altın bloğa çevirelim. Yetmezse bununla tamamlayabiliriz zaten. kırk yedi oluyor abi yine ya. Tamam inşallah kırk sekizdir düşündüğüm gibi. Ve ama şöyle bir şey unutuyoruz. Bize obsidyen de lazım. Çünkü şöyle bakayım, başka obsidyenimiz yok abi. Obsidyen toplamamız lazım. Feneri kurabilmemiz için Nether Star'la birlikte. Şurada obsidyenler vardı. Ben hepsini topladım buranın. Kurutmuşum abi burayı. <laughs> Maden bölgemize inip oradan obsidyen toplayabiliriz arkadaşlar. Gayet nice olur. Hemen obsidyen gördüm abi maden bölgemize girer girmez. Bu arada Netherite kazmam nasıl arkadaşlar? Canınızı yerim. Çok güzel yorumlar aldım. Adamın dibisiniz. Abi çok iyi çalışıyorsunuz, çok çalışıyorsunuz, emek veriyorsunuz falan yazmışsınız. Teşekkür ederim arkadaşlar. Yani eğlenmeye çalışıyoruz, elimizden geldi. Bu arada çok çalışıyorsun falan da emek e, daha mantıklı geliyor. Hani sevdiğimiz için hem de takipçilerimize saygı duyduğumuz için hani bir şeyler sunmak istiyoruz videoda. Yoksa girip koy koy da yapıyoruz arkadaşlar ki onu da yapacağız tabii ki. En azından bir şeyler ilerlesin seri diye. Zaten beş tane oldu abi. beş tane yetiyordu herhalde. bir, iki, üç, beş aynen tamam. üç tane yetiyordu da neyse beş oldu. Arkadaşlar fenerimizi craft ettik abi. iki tane de obsidian arttı, onları da buraya koyalım. Fenerimizi gidek kurak bir yere. Gidek gidek gel gidek. Feneri kurmaya gel gidek. Şuraya bir yere düşünüyorum ama ben bölüm arasında yerini de değiştirebilirim. Şimdi hani videoda kurmak için bir kuracağım. Abi altmış sekiz olsun ya. altmış yedi de altmış sekiz iyidir abi. Arkadaşlar ben şuraya bir yere fener kurmak istiyorum. Daha sonra taşıyabilirim dediğim gibi. dokuza dokuz alanımızı yaptık arkadaşlar. Biraz bazı yerlere altta boşluk boşluk kaldı ama. İşte buranın içini doldurup fenerimizi bir kuralım. Şunu bir kuralım abi. Başarımızı bir kazanalım. Oo. Feneri eve getir ve feneratör başarımını kazandık. Arkadaşlar bazı arkadaşlar her böyle fener kurduğumda her seride yazıyor. Abi içini boş bıraksan da oluyor falan. Arkadaşlar ya Pocket Edition'da veya başka versiyonda oluyor olabilir ama bilmiyorum, onlar hiç bilmediğim için konuşmuyorum. P C versiyonunda öyle bir şey olmuyor. Bir blok daha eksik koysan bu fener çalışmaz. Mesela atıyorum şurasını kır abi. Sönmez ama içine koyduğun zaman o şeyi vermez. Acele ikiyi vermez abi. Gördünüz mü? Hani demek istediğim o bir blok bakın. Ha tamam abi şeklini bozdun de. Dur abi. Şöyle yapalım. Şunu kıralım.
Bunu da şu an niye gösteriyorum bilmiyorum ama. Şimdi bunu koydum. Aceleye bastın. Acele iki basılmıyor. Anladınız mı arkadaşlar? Fener yine açılıyor olabilir ama bizim istediğimiz fenerin açılması değil, efekti vermesi. Şu an full olduğu zaman bunu koydun. Abi aceleye bastın. Acele ikini bastın. Tamama bastın. Artık acele iki bir e, verimlilik beş yaptığın zaman çatır çatır hızlı bir şekilde kazarsın. Yani acele bir yapabilirsin. Acele iki yapamazsın full yapmadığın zaman. Biz zaten onun için kuruyoruz feneri. Böyle arkadaşlar fenerimiz hayırlı ve uğurlu olsun. Artık buraları düzleyip arkadaşlar ben bölüm arasında yardırabilirim evi. Şimdiden söyleyeyim, diğer bölüm olur mu bilmiyorum ama. Çünkü bölümde, bölüm içerisinde zaten hızlandırmayla size koyacağım. Siz direkt ooo bitmiş falan diye görmeyeceksiniz. Ya bölüm içinde mesela kocaman bir evi yapamam abi. Nasıl yapacağım? Ne anlatabilirim, ne bir şey yapabilirim. O yüzden bölüm arasında hızlandırma olarak size göster bir zevk yaşatırız, hiç merak etmeyin. Şimdi base'imize bir dönelim abi. Şu elimizdekileri de bir bırakalım. İyi abi, fazla demir lazım olmaması hoşuma gitti. Buralar hep bizim base'imiz bu arada. Buralar eski base olacak diye terk edecek de değiliz arkadaşlar. Onu da şimdiden yine söyleyeyim. Arkadaşlar bu arada ben şunu hem e, demir farmı için dayıma ve abime teşekkür olarak ve dayımdan ayrıca kitaplar aldığım için dayıma bir teşekkür minnet olarak bunu bırakıp verimlilik beş alacağım ve ardından bir şeyler daha alacaktım arkadaşlar. Pantolonum için. Ee, ha yok tamam, bunun için keskinlik mi alacaktım? Şuna verimlilik beş alacağım. Buna verimlilik beş alacağım dayımdan. Dayıma bir alışveriş yapmaya gideceğiz. Hatta zümrüt götürsek mi ki? Çok zümrütüm yok. Dayımın base'e gideceğiz. Abimin base'e de bir yol üstünde uy- uğrayıp orada da bir uyuyabiliriz. Onlara bir ufak bir ziyarette bulunalım. Mutlaka hemen hemen her videoda gitmeye çalışıyorum arkadaşlar. Onların da kanallarını zaten açıklamada bulabilirsiniz. Abimin videoları da çok şahane bir şekilde ilerliyor. Dayım da yakında atacak arkadaşlar. Kesinlikle onların kanallarını da ziyaret edip abone olmayı unutmayın. Abimin yatakta yatayım gelmişken. Gerçi End'den geçtiğim zaman burada spawn olacağım da. Abim yatağı buraya koymuş. Babalar oğullarını gömmemeli. Theoden vay be. Theoden oğlu Theodoric'i kaybettiğinde bunu söylüyor arkadaşlar, bilmeyen varsa. Abim base olarak muhtemelen şurada yerleşiyor. Oo, köylü falan götüreceğim diyordu. Hmm. Güzel, belki videoda falan yapmıştır, o yüzden çok göstermeyeyim. Buradan merkeze uçup merkezden de dayı aktarmalı bir gidelim abi. <laughs> Burada da aa bu arada onu da göstereyim. Arkadaşlar şurada bir çakıl biyomu var abi. Üf. Ve ardından mesam vardı. Şu taraftan mesa biraz daha uzak, onu şimdi bulabilir miyiz bilmiyorum ama. Hemen şurada. Yalnız buralar da güzelmiş ha. Arkadaşlar çakıl biyomu abi. <laughs> Bize çok fazla beton için çakıl gerekiyor. Ve burada çakıl biyomumuz var. Şöyle <coughs> konuşalım, şöyle demişim. Biyom olarak da gördüğünüz gibi Gravelly Mountains arkadaşlar, çakıllı dağlar. Dağlar dağlar, çakıllı dağlar. Her yer çakıl abi. Dağ bayağı bir uzanıyor. Şuralarda mı çakıl? Yok, oralar taş herhalde. Şuralar falan her yer çakıl. Şu ilerisi falan da çakıl. Muhteşem değil mi arkadaşlar? Hatta muhteşem.
Abi şu dağın üstündeki çakıl değil değil mi? Oha buralar bile. Süper değil mi arkadaşlar? Üf üf üf. Abi çok iyi ya. Arkadaşlar yine serverda bir ufak lag oldu. Beni attı ama. <laughs> Gördüğünüz gibi çakıllı dağlarımız çok güzel. Şimdi dayımın base'e bir uğrayalım. Buralar da çok güzel yerlermiş. Yani şurada da arkadaşlar mavi buz yeri var. Ha biraz az ama yine de mavi buzlu değil mi bunlar? İpeksim var abi, alayım. Bunları çok paketlenmiş buz. İşte mavi buz abi bunlar. Paketlenmiş buz da inanılmaz abi. Salla bir kayıyorsun var ya. Bunlar aslında hani atıyorum Nether'da falan Nether kalesine gitmek için kullanabiliriz. Veyahut uzak bir yere portal çektiğimizde bunlarla gidebiliriz. Şimdi üç beş tane alayım yanıma da. Çok iyi değil mi ya? Şurada hafif bir bataklık var. Ve buradan şu şekilde gittiğinizde dayımın base'i, dayımın adasını görebilirsiniz. Yakında buranın ismini de koyacak dayım. Arkadaşlar dayımın adasından sonra şu küçük köylü adasına gelip buradan birkaç bir şey alacağım ve bunu da oraya bırakırım abi. Abime de bırakabilirdim, dayıma da bırakabilirdim. Zaten arkadaşlar fener hepimizin. Benim feneri söksün götürsünler. Öyle bir aramızda şey yok zaten. Şimdi tüy düşüm. O ayrı. Koruma dörtleri falan da çıkartmış dayım ya. Reis ya. Arkadaşlar verimlilik beş. Bir tane kazma için, bir tane de şu balta için alıyorum. Hatta ne kadarmış bu? Pahalı değilse biz de biraz pahalıymış ama arkadaşlar köylülerden zümrüt kastığım zaman dayım bir emerald aldığı için dayım kolayca alıyor. Şimdi tekrar teşekkür ediyoruz dayıma. Canını yediğim bunları çıkarmış. Servet. Bunlar bana yeter ya. Burada şey var mı? Hemen şurada basayım abi iki dakikada. Bunu verimlilik beş yaptık. Artık deli bir şekilde bununla kazı yapabileceğiz. Abi bunu da aldık ama e, büyümüz şeyimiz yetmiyor. End'e gidip basarız abi, bunda olmadı. Geçen bölümde basamadık abi. Bu sefer gideceğim. Buna büyü basacağım ya. <laughs> Dayımın base'i de gelmişken şöyle bir bakalım. Aa, kafayı koymayı unuttum. Neyse buraya bir yere koyalım o zaman. Dayımın base'i de çok tatlı bir base arkadaşlar. Şu girişe falan koyalım. Dayıma. Dayım hatta bir şey söylemeyelim ya. Teşekkür ederim, hiçbir şey yazmayalım. Dayım görsün korksun. Aa şunun yanına koyalım hatta. Dur dur dur. Bu nereden gelmiş falan diye düşünsün. Gerçi dayım benim videoları izliyor, canını yediğim ya. Şuraya koyalım arkadaşlar ve dayım görünce şaşırsın. Dayımın köylüleri ne durumda? Kolay gelsin gençler. Hayırlı işler. Şuradan End'e bir geçelim arkadaşlar Nether üzerinden. End'in yolu bayağı tehlikeli arkadaşlar. Buraya abim bir köprü yapmış sağ olsun ama yine de spawn falan oluyorlar. Bayağı bir problem yaratabiliyorlar. Bak bak hemen nasıl geliyor? Hemen nereye geliyor? Ne yapacaksın? Cücük Rambo seni. End'imiz de güzel oldu. Bu arada buranın hızlandırma videosunu abimin son videosunda bulabilirsiniz arkadaşlar. Hatta birlikte çektik abimle. Çok güzel eğlendik. <laughs> Oraya da gidip ziyaret edebilirsiniz. Netherite falan da kazdık abi. Çok güzel bir videoydu. Abimin kanalını ziyaret etmeyi unutmayın. Şimdi ben burada şu tamirimi yapıp envanterimi bir doldurayım. Buzlarla dolduracağız. Uf, buz tuttu. Envanterim buz tuttu abi. Esprinin iğrençliğine gel.
Bunlara keskinlik beş daha iyi oluyor ama ya bende darbe var arkadaşlar. Ben darbeyi tercih ediyorum genelde. Çok da sıkıntı değil ya. Abi her şeyimiz full tamir ya. Tamir oldu yani. Baltama da verimlilik beşi buna yalnız var ya, Netherite'da basacağım. Arkadaşlar normal bir, size geçen göstermiştim yani, normal bir elmas kazmanın canı nerede yazıyor daha? Bunun envanterimi almam lazım değil mi? Şöyle. Yo, envanterimi almam gerekmiyor herhalde. Hemen şöyle parantez içinde yazıyordu. Muhtemelen canları full olduğu için de yazmıyor olabilir arkadaşlar. Çünkü mesela şunu, bunu da yazmıyor abi. Allah Allah. Ha, yazıyor dayanıklılık diye. Evet, canı biraz gidince yazıyor arkadaşlar. Bunun bin beş yüz falan sanırım. Netherite'ın iki bin. O da mükemmel. Hani ileride kazı yapacağımız zaman arkadaşlar e, Netherite kazmalar gerekiyor. Daha uzun süre gitsin diye. Full Netherite kazmalar yapacağız. Yani bölüm aralarında yine hızlandırmalarla çekerim muhtemelen de. Deli gibi Netherite bulmamız gerekiyor yine arkadaşlar. Tamam abi, bu kadar biraz da ekstra level olsun üzerimde diye bunları da kastım. Şunları tekrar giyeyim. Oo, bayağı bir ince olmuş. İncileri buraya doldurmuşuz ama burada dolu. Neyse, base'e götüreyim abi. Fazla maz göz çıkarmaz derler. Base'imize bir dönelim bakalım arkadaşlar. Çok güzel etkili bir bölüm oldu. Bu arada her akşam neredeyse bir giriyorum. Abim de dayım da serverda. Hepimiz serverdayız. Takılıyoruz abi kendi alemizce. Bazen hiçbir şey yapıp gez, hiçbir şey yapmayıp gezdiğimiz bile oluyor. Abimin base'de çıktı bu arada söylediğim gibi. <laughs> En son burada yatmıştık ya. Abim ne işler çeviriyor ya? Baba baba servet iki kürek diyor. Yumurta diyor. Abime bir hediyem olsun. Yumurta fırlatayım. Çıkmadı. Bizim base tam şurada. Şöyle. Yakında şu baskıncı kulesine de bir baskın veririz arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Buradaki sandıkları falan da ben de merak ediyorum. Abim ben dayım üçümüz gireriz herhalde. O yüzden çok şey yapmıyorum. Abi fazla incileri de şöyle sandığa attım ve arkadaşlar teşekkür ederiz izlediğiniz için. Artık bundan sonra yardırmaya devam. Evimizde yapacağız. Fenerimiz de var. Düzleyebildiğimiz kadar alan düzleyeceğiz ve bana deli gibi beton lazım arkadaşlar. Beton yetmeyecek. Bu sezon deli gibi beton gerekecek bana ama Allah'tan çakıl biyomumuz var. Zaten kum için de e, çöl bu tarafta. Efsane olacak. Daha fazla ve daha hızlı bir şekilde modsuz survival gelmesi istiyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Ayrıca dayımın ve abimin kanallarını açıklamada bulabilirsiniz. Onların gözünden de modsuz survival seyretmek için onları da takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.